Okey diyoruz. En son ne oldu? Sayıya Gwen'le Gwen'in babasının konuşmasını dinleyerek başladık. Ama işte Peter'ın da içeride saklandığını biliyoruz bir yandan. Çünkü ilk sayfada Peter'ı da çizmişlerdi köşeye. Peter böyle Gwen'le babasının konuşmasını ikisinin haberi yokken dinliyor. İyi gidiyoruz. Aşırı saygısız çocukça bir hareket. Biraz böyle keşke olgun olsa. Keşke insanın özeline saygı duysa falan. Hani bence böyle evin dışına durup camına tıklayarak ben buradayım iki dakika konuşabiliriz yapması bile sorunlu. Örümcek Adam kılığında bence direkt böyle kostümüyle beraber kapıyı tıklayıp çalması falan lazım. Hani belki şeyden mi çekiniyor? Yan komşular cart curt bir şekilde Peter'ı durdurmaya kalkışacaklar, ona vuracaklar, edecekler. Ne kanka diyoruz. İşte Gwen'in apartmanının yan dairesinde bir kötü mü oturuyor? Silah kullanan Kingpin adamları mı oturuyor falan. Not likely diyoruz. Neyse oradan bir eksi gelsin ilk olarak. Neyse bu Gwen'in babası da diyor işte sen sırf seni seviyor, seni çok özellikle sana karşı çıkmıyorum. İşte gazetelerin senin hakkında abarttığını düşünüyorum diye böyle benim özelime falan münasebetsizlik edemezsin gibisinden deyip kendisine güzel ifade etti o arada. Bu da böyle espri yaptı, bir şey etti. Özür dilemedi, dilediyse bile hissederek dilemedi gibi bir şey oldu. Neyse diyoruz. Şey soruyor işte sence da Shocker nereye götürdü tableti? Gwen'in babası dedi ki peki sen niye bunu merak ediyorsun? Peter diyor ki çünkü işte hala Jameson var, insanlar var ve bu insanlar bir şekilde tableti benim çaldığımı düşünüyorlar falan. Ama kanka diyor sen kendin bizzat getirdin Gwen'in babasına verdin George Stacy'ye ve Shocker ondan çaldı. Tamam eyvallah eğer sen Shocker'la beraber işbirliği yapıyormuştuysan işte bir şekilde Gwen'in babasına o tableti polise vermeyeceğini tahmin etti. Onun için Shocker gelip sen onu çalabildi. Ama öte yandan sen bizzat gidip Gwen Stacy'nin babasına verdin onu ve o da gayet polise de verebilirdi falan. Hani o kadar da sana burada suç gelmiyor ve Peter'ın sunduğu tek sebep de bu. İşte hani işin ucu bana değiyor. Hani aklıma şey geldi böyle kahraman olan bir insan mütevazilik gereği işte kahramanlık yapmak için dememek için böyle bir yalandan sebep uyduruyor. Bu da Peter'ın uydurduğu yalandan sebep olabilir mi? That's a possibility diyoruz. Ama yine de bir tık gereksiz bir yerde sanki. Hani bu bütün bu ikilemleri falan okumak zorunda değildik bence. Hani hiç bunların hiçbiri olmadan da hikaye devam ederdik ama işte ne oldu? Peter dengesizlik edip Gwen'in ve Gwen'in babasının özelini açtı. İşte ne oldu? Peter kendi açıklamak zorunda kaldı ve saçma sapan bir sebep sundu orada. Şu üçü de çok hoş detaylar değil bence.
Neyse, Gwen'in babası hatırlamadı falan. Peter o zaman ben gidiyorum dedi. Tam giderken dur dedi, hatırladım. Shocker'ın bir sevgilisi var. Hani Shocker'ın bir sevgilisi olduğunu biliyoruz ama Shocker'ın gerçek adını bilmiyoruz. Ya da bize söylenmiyor. Niye diyoruz. Niye söylemiyorsunuz kanka, bize önemli bir bilgi değil mi? Hani böyle Shocker'ın yaşadığı evi buluruz. Nerede iş güç yapıyormuş onu buluruz. Hani böyle bir daha tekrar Shocker'lık yapmaya başlayamayacağı bir seviyede tutarız onu falan. Yok. Ya böyle kimse cidden bunun adını bilmiyor ya da bize söylemiyorlar ki ikisi de saçma diyoruz. Neyse, bunun bir sevgilisi varmış. Shocker işte hapishaneden bunun kefaretini ödeyip çıkarıyormuş falan. Ona gidersen orada tableti bulabilirsin dedi Peter'a. Ama Peter adını söylemedi. Kadının Peter de tekrar iyi geri gidip bir sorayım yapmadı. Onun yerine örümcek hisleriyle beraber onlar yüzlerce bina arasında örümcek hislerim çalışıyor mu diye kontrol ede ede bulmaya kalkıştı diyoruz. Yine başka bir eksi sayı için. En son buldu. Camdan bakıyordu. Gördü ki kadın çıplak olabilirdi o esnada diyor. Yine de camdan baktı. Ya da bakmadı sanırım. Şimdi günahını almayayım. İçeriden bir ses duydu. Sonra o sesin bir kavga sesi olduğunu anlayıp direkt içeri daldı. Kocaman bir adam kadına işte zorla bana o tabletin nerede olduğunu göster cart yapıyor. O bizim Man Mountain Marko. Yani o süper kötü diye sunduklarım ekstra hiçbir özelliği olmayan gereksiz kötü karakter diyoruz. Neyse, kadın işte buna söylemiyor çünkü korkuyor Shocker kadına intikam alacak falan diye. Buradan da görüyoruz kötü insanların ilişkileri bile kötü bir şekilde olmuş oluyor falan filan, bize böyle mesajlar veriyorlar. Enteresan enteresan. Neyse, sonra Peter adamla dövüşmeye başlıyor. Adam Peter en baş bayağı sert vuruyor. Peter beklemediği için o derece sert bir darbe alıyor sanırım. Yani böyle bekliyor olsa, adamı küçümsemiyor olsa sanki onu yaşamazdı gibi hatırlıyorum ama emin değilim. Peter bir süre baygın kalıyor, sonra adam en son böyle gizli bir şey gibi bir şey buluyor. Kasa gibi bir şey buluyor. Tam kasayı açıp içinden tablet alıyor. Ama sonra Peter tekrar uyanıp bunu dövüyor gibi bir şey oluyor. Bu sefer de bu bayılıyor. Sonra Peter yok daha bu adam bulmadan önce İlk başta Peter bayıldı gibi oldu. Sonra kalktı adamı bayılttı. Sonra kadınla konuşmaya başladı işte böyle böyle. Hani çünkü kadın çok panik haldeydi işte ne yapacağım ben, Shocker ne yapacak bana falan. Kadın dedi ki işte Shocker kendisi benden saklayamadı. Tableti ben gelip sizden almış olsam size gıcık olması için, sizi suçlaması için yeterli bir sebebi olmuş olmayacak. Bu açıdan bu kadar vicdan azabı çekmeyin lütfen dedi. Gayet doğru diyor.
O bunu derken ama Peter boşluğundan yakalayıp Peter'a vurdu ki Peter'ın örümcek hisleri bok püsür olması gerekmiyor ama whatever diyoruz. Peter sersemledi gibi oldu. Bu sırada adam tableti aldı. Kadın da tuttu, ben seni öldüreceğim. İşte çünkü sen beni biliyorsun, beni polise söylersin diye kadını camın kenarına götürdü. Tam bırakmak üzereydi. Peter uyandı o sırada. Kadını kurtarmak için atladı. Man Mountain Marko kadını bıraktı. Peter bunun peşinden kıl payı yakaladı gibi bir şey oldu. O sırada da adam kaçmış oldu. Sonra sahne değişti. İşte Kingpin'in o en zeki adamını Kingpin olmayan başka bir adam çıkardı kefaretini ödeyip onu böyle başka bir adama götürdü. Bunlar işte McGuy, McGivy, tam hatırlamadım adını, bir kuruluşun üyeleriymiş. Ben o kuruluşu arattım Google'dan. İşte Marvel evrenine göre uluslararası suç örgütü gibi bir şey. Yani oluşabilecek en büyük süper özellikleri olmayan suç örgütü gibi bir şey desek yanlış bir tahmin olmuyor sanki. Neyse. İstediği şey de Kingpin'in bu adamın zekasından faydalanıp işte tabletin sırlarını çözmek. Ama sonra sanırım bir kişiye daha ihtiyaçları olduğuna karar veriyorlar ve Doktor Connors'ı zorla getiriyorlar oraya. Doktor Connors diyor ki benim burada durmamam lazım. Çok riskli falan. Riskli olan ne diyorlar? Ben size bunu anlatamam diyor. Ama işte Lizard'ı falan düşünüyor. Ya Lizard'a dönüşürsem o zaman ne olacak? Cırt cırt. Durum bu. Kingpin'in bir numaralı adamı, Doktor Connors, bu ikisi bir araya gelip tabletin sırrını çözecekler. Hikaye orada bitti. Bunun dışında hikayenin en başında Gwen bir ara babasına Peter aradı mı diye sordu. Ya da aman neyse daha bir sürü erkek var zaten bana Peter'a mı kaldım dedi. Ama Gwen'in babası dedi ki ama yine de sen Peter deyince gözden öyle bir ışıldıyor ki şu an ağzından çıkanlar o kadar da doğru değil, onu anlıyorum dedi. Bu var. Onun dışında Robert'ın oğluyla tartışıyorlardı. Irkçılık, ırkçı olma muhabbetine Robert'ın oğlu dedi ki Jameson bir ırkçı. Robertson dedi ki Jameson bir ırkçı değil, sadece sorunlu bir insan. Onun işte biraz böyle sert bir üslubu var, insanlara laf atıyor, kalp kırıyor. Spider-Man'le özel bir problemi var obviously falan ama ırkçı değil diyerekten aslında güzel bir ayrım yapmış oldu orada işte hani ırkçıyla ne bileyim kötü sorunlu bir insan illa ırkçı olması gerekmiyor. En basitinden. Hani bir de şeyi de fark ettim. Hani burada Robertson haklı çıkıyor genelde eyvallah ama Robertson oğlu da böyle çok salak salak kendini savunduğu için haksız çıkıyor gibi olmuyor. Çünkü hani ben de bizzat Robert'ın oğlu yerinde olsaydım James'ın ırkçı olduğunu düşünürdüm. Çünkü sorunlu yani. Zengin, zenginlikten gözü dönmüş, şerefsizin biri yani. Hani bu adam ırkçı olmayacaktı, kim olacak diye düşünüp James'in ırkçı olduğu konusunda ben de böyle bir ön yargıya sahip olurdum diyeyim. Ama öte yandan düşününce de Robertson'ı en önemli konuma geçiriyor falan ve kesinlikle siyahi karşıtı sayılabilecek bir laf etmedi. Adam kesinlikle ırkçı da değil. Bir yandan diyoruz. Neyse, benim söyleyeceğim. Hani böyle Robertson haklı, Robertson oğlu da haklı ama bir şekilde Robertson daha haklı. Hani burada öyle bir üslup varken, öyle bir enerji var zaten o babayla oğul arasında. Öte yandan bunların üslupları, konuşma şekilleri, konuştuğu konular. Hani böyle şeyi fark ettim. Bu tarz kitaplar, bu tarz diyaloglar olabildiğince basit ve etkili bir şekilde tutabiliyor. Hani böyle aklıma bundan önce çocukken okuduğum bir sürü kitap geldi. Bu kitaptaki belli başlı bazı diyalogların bugün hala sahip olduğum düşüncelerin temelleri olduğunu fark ediyorum. Hani bu sanırım utanılacak bir şey. Çünkü direkt bu derece basit bir kitapta iki karakterin bir sayfa bile tutmayan diyaloglarından bugün işte Boğaziçi Felsefe'de son sınıf bir öğrencinin kendisine işte senelerdir taşıyorum dediği ve Boğaziçi'nin dört yıl boyunca o kişi de onu değiştiremediği belli başlı prensipleri taşıyabilmesini söylemesi o kişinin düşüncelerinin çok ucuz olduğunu işaret ediyor ilk bakışta. Ama bence değil. Ve bu tarz sahnelerin işler olmasının özelliklerinden, sebeplerinden, açıklamalarından bir tanesi de şey bence. Hani çok komplike olan, milletin altı yüz yedi yüz sayfa üstünde diyalog, diyalog değil, altı yüz yedi yüz sayfa açıklama yazdığı konular hakkında bir sayfa konuşma baloncukları içinde çizgi romanda olayın en temel noktalarından başka hiçbir noktayı ele almayarak konuşulduğu zaman o saflık, o sadelik sanırım derine işliyor. İnsan kafasında bir de özellikle ilgi çeken bir konuymuş duysa falan. Ama genelde bu tarz konular ilgi çekiyor konumunda oluyor çünkü direkt hayatın içinden olmuş oluyorlar. İşte haklı mısın, haksız mısın? Bu işin haklı tarafı ne, haksız tarafı ne? Hani direkt bizi suçlu kılıp kılma, kılmama ihtimali olduğu için bu tarz konuların ilgimizi otomatik olarak çekiyor sanırım. Neyse, gayet kal- kaliteli bir Robertson ve Robertson oğlu konuşması duyduk. Gayet besleyiciydi. Örümcek Adam'ın bütün okurları açık ve net ırkçı düşmanı diyoruz. Çok büyük bir başarı. Örümcek Adam çok okunan birisi zaten falan. O açıdan iyi. Onun dışında Jameson içeri girdi. Sen ben yokken kaç sayıdır resmen Örümcek Adam'ı kahraman olarak gösteriyorsun. Seni mahvederim falan. Ama böyle Robertson gayet güçlü bir şekilde durup dedi ki orada bir dur. Benim oğlum yeni haberlerdi. Yeni haberleri ben yaptım. Sen kendin ekstra haber yazmak istiyorsan yapabilirsin. Ama bu gazetenin olayı bir şeyler olduğu gibi davranması ve biz Bir şeyler olduğu gibi davranıyoruz. Haksız mıyım dedi. Jameson dedi ki hayır, biz bir şeyler olduğu gibi davranmıyoruz. Bu gazete Örümcek Adam'ı sevmiyor. Ben Örümcek Adam'ı sevmiyorum falan. Çok açık konuştu. Orada aslında böyle gayet önemli diyalogtu. Şimdi iyice fark ediyorum. Ve işte buranın sahibi benim, seni gayet de kovabilirim falan. Tehdit etti kovmakla Robertson'ı. Robertson dedi ki işte kovamazsın çünkü sen zaten bu derece takıntılıysan, işte kendi kişisel nefretin gerçekleri sunmana bu kadar şey etki ediyorsa falan ben kendim ayrılıyorum. Zaten buradan yaptı. Ben ayrılıyorum. Blöfünü ortaya atınca Jameson geri vites yaptı. Tanrı o kadar da şey etmeye gerek yok. Özrünü kabul ediyorum senin falan. Ki halbuki özür dileme diyoruz. Ama işte hani sana maaşını ben veriyorum. Örümcek adam değil. Bunun da farkında ol falan yaptı. İğrenç iğrenç konuştu. Orospu çocuğu diyoruz. Umarım büyük acılar çeker. Umarım başına kötü şeyler gelir diyoruz. İleriki hikayelerde durum bu. Geçen sayıda demeyi unuttum. Başka bir şey var mı? Düşünüp geliyorum. Okey, devam edeceğiz. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kapatmadan önce diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.